Geldi bizimki.
Hoş geldin.
Geldim bro.
Ne yaptınız beyler?
İyi sen.
Oturuyoruz, takılıyoruz.
Aynı.
Gel yemek yap.
Yok kanka, aç değilim, sağ olsun.
Buyur otur.
Yok.
Yiyemez zaten, kalmadı.
Tamam. Ben şeye çıkıyorum, terasa çıkıyorum.
Ne yapacaksın lan terasta?
Ne yapacaksın oğlum tek başına?
Hadi gel çay sigara.
Yok yok, şey, misafirimle geldim de.
Gel çay sigara hadi.
Misafir.
He.
Tanıyoruz mu?
Oğlum kesin karı getirdi eve.
Ben getiremem bir fındık muza, nereye karı getirecek? <laughs>
<laughs>
İşte bu yüzden misafir getirdim. Bu yüzden. Ha?
İyi lan hadi bakayım.
Dublekse abi.
Çok ses çıkartma ha.
Tabii tabii.
Kolay gelsin Muzo.
Yok zaten çıkmıyor ki ses nasıl çıksın hadi.
Hadi bakalım. <laughs> Lan fındık lan kız getirmiş.
Alem çocuk ya. Alem oldu.
Bombok bir dünya. Bomboş bir dünya. Böyle kuruyorum kafamda. Her gün o haberlerde bu dünyanın en iğrenç olaylarını görüyorum. Lan hiç mi güzel bir şey gitmez ya? Hiç mi güzel bir şey olmaz ya? Bomboş bir dünya. İğrençliklerle dolu bir dünya. Hayvana tecavüz edenlerden tut, küçük küçük çocuklara, bebeklere tecavüz edenlerle dop dolu bir dünya. Yaşayabilir misin sen böyle bir dünyada? Yok. Yaşanmayacak bir dünya. Böyle adım atıyorum sokakta, insanlara bakıyorum. Günden güne o kadar değişiyoruz ki, o kadar yok oluyoruz ki. Ve en acımasız da şu. Herkes de bunun farkında. Herkes de bunun farkında yani. Böyle bakıyorum, amaçlarıma bakıyorum. Onları hayal ederekten yaşamaya çalışıyorum. Ama yaşanmayacak bir dünya. Diyorum ki ya <laughs> Bu dünyada diyorum hani yoluna koymam gereken bir şeyler olsun. Zevk aldığım şeyler olsun. Amaçlarım olsun. Kalbim ya. Kalbim artık tad alsın diye böyle bir başlıyorum. Böyle bir sevme duygusu vardır yani, öyle sevme duygusu böyle. Sevmek istiyorum. Olmuyor. Önceden olmadı mı? Oldu. Sevilmek istiyor insan bazen. Sevmek istiyor. Böyle acı nasıl halde ya? Acı nasıl halde? Böyle bomboş bir dünyanın kanıtlarıyla dolu şeyler var kafamda. Mesela bir insan seviyorsun, tamam mı? Bir kız seviyorsun ya. Seviyorsun. Aldatıyor mesela. Niye? Niye? Sen de bir gün beni dinlemeyi bırakacaksın diye çok korkuyorum, biliyor musun? Çok korkuyorum. Böyle bazen yutkunamadığım anlar oluyor. O kadar korkuyorum ki bir gün sana da anlatamayacağım diye. Hatta o moda bile giriyorum yani. Kendimi seviyorum ama. Kendimi seviyorum. Neden seviyorum biliyor musun? Böyle bir dünyada hala amaçlarım var ya. Böyle bomboş, bombok bir dünyada hala amaçlarım var. Çok teşekkür ederim sana.